Yine selamlar. Bugün çok önemli bir konuda fikir belirteceğim. Yine herkesin çok merak ettiği ee, abur cuburlar hakkında konuşacağım. yüz yirmi sekiz tane abur cubur var ve tek tek hepsi hakkında yorum yapacağım, seçeceğim falan. Çok iş bu. Yani bunun için birilerinin bana para vermesi gerekiyor bence artık. Ee, onun dışında bu e, fikri bir yorumda birisi attı. İsmini unuttum, kusura bakmasın. Ee, yapmak istiyordum o mu bu mu videosu ama ne yapacağım bulamamıştım. Bir Türk filmleri mi yapsam diye düşündüm. Sonra çok sıkıcı olacak gibi geldi. Ee, bir de hepsini izlemediğim için yani arada çok geçtiğim oluyordu. O yüzden yine yoruma sadık kalıp e, abur cubur videosu yapıyorum. Bakalım şimdi. Direkt şak diye başlıyoruz. Ee, burada bence çok da tartışmaya kapalı bir seçenek olarak Va Wafermaster dediğimiz, sadece belli marketlerde bulabileceğiniz, gayet e, şeyden rulo kattan kat kat daha iyi olan bir besin. Soslu fıstık herhangi bir marka herhalde. Kekstra. Kekstra'nın çok şeyi değilim. Soslu fıstık bir tık daha önde gibi sanki. Aa, Haribo, Haribo çok severim. Jelibon, jelibon severim. Ee, ve Altın Ayıcık da çok severim. Wanted yani okeydir ama Haribo aldı burada. Haribo'nun solunda niye Amazon logosu varmış? Dancake Magma yemedim. O yüzden dokuz dokuz kat olacak burada mecbur. Hmm. Çubuk kraker yani şey gibi bir şey. Ekmek, peyn yani ekmek, muz, su falan kadar temel bir besin. Ee, miden bulanır, karnın kazınır, şeysindir, ee, akşamdan kalmasındır, bir şeysindir. Her zaman çubuk kraker mideni bastırma amacıyla yiyebileceğim bir şey ama Milka'da şimdi o kadar, yani bu bir sınıf sınıf çatışması gibi. O yüzden ben yine çubuk krakerin, ezilenin, işçinin, halkın yanında olmayı tercih ediyorum. Ülker Piko yemedim. Duydum adını ama Coco Pops bir de çok alakası değil mi yani? Coco Pops niye var ki bu listede bilmiyorum ama Coco Pops okey. Sesim benim alıyor mu bu arada? Alıyormuş. Okey, güzel. Haribo Marshmallow bence çok kötü bir şey. Yani çekirdek yediden yetmişe e, herkese hitap eden Gayet ee, şey bir şey. Ne denir? Bulan kelime bulamadım. Ülker çizi mi, Petito mu? Ülker çizi de yine çubuk kraker ayarında. Yani onun kadar fazla olmasa da ee, şey bir besin. Ne diyelim? Temel bir besin. Petito mini yani şeyine gider. Meraklısına gider. O yüzden çiziden devam ediyoruz. Yupo jelibon ne artık ya? Hiç görmediğim şeyler. Etinero ya da hoşbeş çilekli. Hoşbeş çilekli, yani çilek aromasını ben genellikle severim. Her şeyde. İçecekte olsun, sütte olsun, bisküvide olsun falan. O yüzden şey de severim. E, hoşbeş de severim. Ama Nero'nun yeri bir tık daha ayrıdır gibi düşünüyorum. Normalde çok çikolatacı bir insan değilim ama Nero, Oreo tarzı şeyler e, sevilir yani. Pötibör, pötiber <laughs> yazmışlar. İyice artık köylülük yani. Pötiber nedir hocam? Petibör yazarsın bari yani. Pötiber çok zor. Pötiber yani Fransızca bir yerden yaklaşılmış. Ee, Çitos fındık fıstıklı yani kimin aklına geldi bilmiyorum ama saygı duymuyorum. Yiyene de üretene de. Ee, o yüzden Pötiber'le devam ediyoruz. Laviva yine çok hastası var biliyorum. Ülker Finger. Aa, oha, böyle bir şey vardı. Bunun bu bir şeyin çakması mı yoksa bunun orijinali bu muydu? Çünkü aynı böyle bir bisküvi hatırlıyorum ama Ülker değildi sanki. Ya da Ülker miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya bu şey çaya banılan, süte banılan bisküvi zaten. Laviva çok yemedim. Bir iki kere denedim. Çok sevmemiştim. O yüzden Finger'le devam ediyoruz. Çokomel sevmem. Açık konuşmak gerekirse Antep fıstıklı çikolatadan ne kadar çok Ülker ürünü çıktı ya. Eti susamlı çubuk, Lay's yoğurt ve mevsim yeşillikli. Aa, Lay's. Yani yoğurtlu ve yeşilli oldu mu cips direkt aklım gider oraya. Eticin Gong ballı hardal. Bu, bu gongu ben yemedim. Bir acılı bir şey vardı. Bir de düzü vardı. Mor mısırlı olan. Bunu ben yemedim. O yüzden eticin diyeceğiz. Eticin de severim. Küçük olanı daha çok tercih ederim. Yemesi daha kolay. Süt burgeri de ben anlamıyorum. Nesini bu kadar seviliyor. Twix'ten devam edeceğiz o yüzden.
Tofita Yumiyum. <laughs> Yine çok dandik isimlerle karşı karşıyayız. O yüzden daha çok tadını en azından bildiğim Dido'dan devam ettim. Dankek, tart kek falan artık. Ne bu ya? Ya Ülker ürün çok tüketmediğim için e, çocukluktan beri e, çok bir fikrim yok hepsi hakkında ama bunları da denedim mesela. Ülker çikolatalı gofret zaten gofretlerin krakeridir. E, o yüzden tadı da güzeldir. Ama son zamanlarda bir tık bozmuş olabilir. Tabii gofret, düzgün gofret bulmak zorlaştı günümüzde. Eti puf yine benim o sevmediğim marshmallow'umsu yapıyı barındırdığı için içinde bir de Lay's Classic, Lay's Classic olduğu için soldan devam ettik. Burçak. Düşünmeden burçak. Eti burçak müthiş bir şey. Yulaflı bisküvi genelde çok severim. Ee, soslu mısır. Toblerone. Toblerone da çok sevmiyorum ben. Yani soslu mısırdan yine yöresel bir noktadan devam edelim. Tadelle Popkek vişneli. Şimdi. Ha, Popkek vişneli ya. Aynen vişneli kek yani bunu az mı yedik uzun yollarda çünkü. Karam bir ara çok yiyordum. Sonra çok çikolatalı gelmeye başladı ama dankek lokmalık da değil o yüzden. Bu isimleri nasıl bir süreçte buluyorlar acaba ya? Çok merak ediyorum düşünce sürecini. Hocam lokmalık mı desek, cuppilik mi desek falan diye bu garip isimler tartışıyorlar. Ee, Kinder yumurta, cici bebe. Çok temel bir yerden geldi. Yine çocukluğun mu çocukluğun mu sorusu. Çocukluğum cevap ama hangisi? Şimdi Cici Bebe şu an olsa şu sekiz yüz gram paketi yerim. Tekte. Ama mesela yirmi tane Kinder yumurta olsa yemem gibi düşündüm. Ama Kinder yumurtanın bir şeyi var. Vaat ettiği bir şey var. İçinden bir şey, oyuncak çıkacak, bir şey olacak falan. Farklı e, arzların talepli, pardon, aynen, taleplerin arzları, evet. Ee, ama yine Cici Bebe ya. Cici Bebe'nin çok çok farklı bir yeri var. Keşke ikisi farklı eşleşmelerde gelseydi yani. Bu arada kendime bakınca fark ettim. Gördüğünüz gibi arka planı ne kadar da güzel. Sırf arka planı göstereceğim diye kamerayı geniş moda aldım. Bu da böyle ek bilgiydi. Kaç dakika olmuş? Daha dokuzdayız. İyi. Hızlıyım. Güzel. Hanım eller. Ve falım. Hmm.
Yani falım, falım da bence inovatif bir şey. Diş dostu yazıyor olması ilginçmiş. <clears throat> İnovatif çünkü yani ee, artık bir şey oldu bu, hani olay oldu. Ne zaman böyle sadece ağzının kokusu geçsin ya da işte böyle şu yemeğin tadı geçsin ağzımdan diye gidip o büfeden e, gereksiz pahalı bir şekilde falım aldığında istemeden de olsa bakıyorsun ne yazmış diye. O yüzden <clears throat> farklı bir fikir, inovatif bir fikir olduğu için. Evet, boğazımı temizleyip geldim. Ölüyordum çünkü. Şimdi popkek çikolatalı çerezza peynir soğan. Peynir soğan güzel bir ikili ama ben bu çerezzanın top top olanı daha çok seviyorum. Yine popkek, yine uzun otobüs yolculuklarına duyduğumuz hürmetten dolayı seçtik. Ben bunu hatırlamıyorum böyle bir şey yediğimi. High Life da güzel değil. O yüzden <laughs> yine de Nesquik'tir diyerek sağdakini. Ha, çok abartılan kaşık cips ve kaşık olmayan dankek. Ee, yani kaşık cips okeydi bence ama abartıldığı kadar geri dönsün, geri dönsün böyle şey yapacak, olay yapacak kadar da bir olayı yoktu bence. Ee, ama yine çikolatalı dankek çok averaj bir şey olduğu için bunu seçtik. Bu sağdakini ben bir kere yedim ve hiç sevmemiştim. Biscolata Sticks güzeldir. Kinder Pingui Pizza Cracker, Pizza Cracker. Pingui'yi sevmem. Süt dilimi de çok sevmem. Hmm. Şimdi Antep fıstığı bence çok yani çabana değmiyor Antep fıstığı yediğine. Onu açıyorsun, kırıyorsun, bir şey yapıyorsun falan. Polo çok daha böyle şey hani falım seviyesi bir basiclikte ve her zaman lisede, ortaokulda, ilkokulda birisi olurdu. Onda hep polo olurdu ve sürekli insanlara ister misin diye polo ikram ederdi. Bilmiyorum sizde de var mıydı? Ben, ben, ben hep hatırlıyorum her dönemde. O yüzden ben yine onları anmak adına, o Ramazanları, o esmaları anmak adına e, bunu seçtim. Cheetos Shots, Shoots ne? <laughs> Shoots diyorum. Shots. Çok güzel bir şey. Müthiş bir şey. Lupo e, pandemide sokağa çıkma yasağından önceki gece Lupo olan adamın üstüne çok gidildi. Keşke burada Cheetos Shots karşısında değil başka bir şeyin karşısına çıksaydı onu seçseydim. Adamı savunmak adına. Ama Cheetos Shots.
Yine şeyimizi yaptık. Ee, duyarlı vatandaşlığımızı. Pringles Pringles. Aynen, Pringles diye okumam gerekiyor. Pringles değil. Pringles yani Pringsiz anlamında değil. Pringles. Aynen. Ya bu sağdaki çikolata niye var? Bunu seven var mı? Kesin vardır da yani. Bu, bu çikolata hep böyle tanımadığın akrabada sana verilir bayramda. Cebine atarsın. Şimdi yemeyeyim kötü diye. Ve cebinde o erir. Sen onu böyle gece artık on birde falan eve dönünce fark edersin. Allah kahretsin senin gibi çikolatayı dersin. Pringles hiç öyle bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. O yüzden onu seçiyoruz. Aa, aa, çok kötü her şey. Niye aynı anda geldiniz siz? Oreo çok severim. Doritos'un kırmızısını da çok severim. Keşke bunlar finalde falan gelseydi yani. Ama yine Doritos'un yeşili ve turuncusu, pardon turuncusunu çok sevmiyorum. Doritos'un yeşili de çıkacağı için ileride ee, şey yapıyorum. Oreo'yu seçiyorum burada. Umarım pişman olmam. Aa, soldaki soldaki Pringles beni benden aldı şu an. Cino ne ya? Üf, hiç duymadım garip garip şeyler. Brownie Gold. Brownie'nin vişnelisi çok güzel. Gold okey, normal. Ama havuçlu tarçını Dunkirk yemedim. Ruffles ketçap on iki yaşına kadar çok seviyorsun ama sonra geçiyor diye düşünüyorum. Ama yine Dunkirk. Ya ben Dunkirk yemedim hiç herhalde. Bunlar çok uzak geliyor bana. Ee, sağdakini seçeceğim. İki kişi falan anladı niye sağdakini seçtiğimi. Kruvasan combo. Ee, bu combo hala var mı ya? Bunun reklamlarını falan hatırlıyorum. Bayağı da güzel bir şeydi. Ben seviyordum. Annemler çok alıyordu. Seven Days kruvasan bayağı dandik bir şey. Burada da satıyorlar ama yani bayağı kötü. Normal kruvasan beklentisiyle alırsan hiç alakası saçma sapan bir şey. Ee, valla yani ben normal bir fırındaki düz sade poğaçayı falan tercih ederim o şeye, kötü kruvasana. Hobi de yine az önce bahsettiğim türden asla sevmediğim ve cebimde eriyen çikolata klasmanında. O yüzden M and M'den devam ettik ne kadar çok yemesem de. Hindistan cevizli hoşbeş sevmiyorum. Kuru üzüm Sindirime <laughs> faydalıdır o yüzden. Ee, harbi geçmişten bir selam veriyor gibi ama leblebi. Yani snack olarak niye şeyleri de almış, kuru yemişleri de almışlar bilmiyorum. Ben abur cubur seçiyoruz sanmıştım. Aa, Biscolata Mood da bak falımın şeyinde. E, falımın neyinde denir? İnovatifliğinde. Halley'i çok sevmem. Yine sağdakini yine bilmiyorum. Biskrem fena değildir. Biraz fazla çikolatalı geliyor bana. Aa, soldaki Cheetos müthiş. Soldaki Cheetos yani sekiz dokuz senedir yememişimdir muhtemelen ama soldaki Cheetos yani güzel bir şeydi. En son <laughs> hatırladığım kadarıyla. Yani ben bu sağdakinin olayını hiç anlamadım. Tamam, çok acı bazıları. Ama mavi niye yapıyor yani? Hani bir şey yapsın, hani acı olsun tamam, işte bir olayı var. Bir de ayrıca mavi yapmasına ne gerek var? O yüzden protesto ediyorum ve çıt kırıldım balık kraker. Bunun, bu markası çıt kırıldım değil, etiydi ya. Neyse, balık kraker seçtik. Karamio Choco Prens, Choco Prens açık ara Choco Prens yani e, şeydir. Yedikçe yiyesin gelir, böyle hafif bir bağımlılık e, yapıcı sev şeyi var, özelliği var. Karamelli çikolatalarda çok yokum. İkisi birbirine çok benzeyen şeyler. Yine Snickers daha iyi sanırım. Fındıklı hoşbeş. Metro klasik sevmem. Mecbur Cheetos peynir. Onu da çok sevmiyorum ama Çokonat. Çokonat güzel bir şey. Çokonat. Çokonat da bayağıdır yemediğim bir şey. Sürekli böyle nefesli bir şekilde çokonat diyeceğim. <laughs> Çok uyuz oldum kendime bir anda. Ee, o yüzden soldaki Tofi. Tofi mesela yine bayramda ikram edilen ve hemen yemek istediğim bir şey. Çünkü sakız gibi öyle atıyorsun gidiyor. Sağdakini bilmiyorum. Miniki Nugane. Crax peynirli sevmem. Gong orijinal çok iyi. Aa, ayda. Hayda. Şimdi. İyi de az önce ben şey seçmedim mi? Coco Pops muydu o? Nesquik değil miydi? Ben bir tane gevrek seçtim. O zaman soldakini alacağız ki soldakini bayağı çok severim zaten. Tartışmaya gerek yok. Yeşil Doritos dünyanın en iyi snacklerinden birisidir. Temel snacklerinden birisidir. Aa, böyle bir şey var. Rocco diye bir şey vardı ya. Evet. Evet vallahi.
Böyle dilini alıp sanki şeymiş gibi, e, yasaklı maddeymiş gibi böyle gösterirdin ilkokuldayken. Böyle şakalar yapardık biz. Yine o Ramazanlara, Esmalara selam olsun. Saklıköy yani şeye benziyor sanırım bu. Ee, burçak, burçağın böyle şeyi var ya, dikdörtgen olanı ama popcorn, düz popcorn olduğu için onu seçtim. Albeni çok sevmiyorum. O yüzden sağdakini seçeceğim. Gerçi o da marshmallowluymuş. Peynirli çerez, pardon peynirli Doritos'u hiç sevmem. Hiç sevmem de değil bu arada. iki üç alırım masada varsa ama o kadar yani. Çerezza süt mısırlı az önce de söyledim. Bayağı güzel bir şey. Çok severim. Aa, ekşi yüz vardı ya. Vallahi ilkokul. Sürekli ilkokul. yirmi beş kuruş muydu bu? elli kuruş muydu? Öyle bir şeydi ve niyeyse alıyorduk ama yani bir şeydi. Züber. Bunu duydum ama bu bir marka değil mi yani? Hani direkt Züber yazmış, lokma diyor. Ben yemedim bunu. O yüzden fındık seçeceğim. <laughs> Yine çok temel bir besin. Yer fıstığı fındıklı çikolata. Yer fıstığı sevmem. Kabuklu bir de. Onu kim uğraşacak kırmaya? Abi bunu az önce de seçtik. Ha pardon şey. Yani yeni tura geldik. Okey. Biftek soğan leblebiyi ezdi. Eticin geldi buradan. Biraz hızlanıyorum. Ülker çikolatalı gofret gayet açık ara aldı. Konuşmaya gerek yok. Doritos Taco. Nero burada aldı. Hep soldakini seçeceğim galiba. Hep soldakini seçmiyormuşum. Popkek'i zaten öyle istemeye istemeye yukarı çıkarmıştık. Çerezle süt mısır müthiş bir şey. Şeyden daha güzel bile olabilir. Ee, aa bir de onun küçüğü vardı ya. O, onu seçmiş miydik Cheetos'un? Böyle silindir şeklinde böyle ağzına döküyorsun. O da müthiş bir şeydi. Onu seçtim galiba bir yerde. Twix burada tabii ki. Snickers çok sevmiyoruz. Haribo. Evet, Coco Pops varmış. Yani bir de Nesquik koymuşsun. Ne alaka? İkisi aynı tadı yani tamamen. Biskrem yerine ama Coco Pops yendi, ezdi. Sticks yani falım inovatiflik bir yere kadar.
Evet, Cheetos Shots az önce ee, bahsettiğim, bayağı severdim ama yani kaç sene önce yedim en, en son kim bilir. Ha, Pötiber mi Popkek Vişneli mi? Popkek Vişneli güzeldir. Pötiber de ama çok şeydir yani, ekmek gibi bir şey. Türkiye'nin bisküvisi bir de. Öteki Türkiye'nin bisküvisi değil. Böyle bir şey de var. Fark da var. Pötiber'den biz yine devam edelim. Aa, bu ne ama artık? Ekmek mi su mu gibi bir soru bu. <clears throat> Ama ben çekirdek yani canım çekmez. Aramam hiç. Bir ortamda ortada varsa yenir çıt çıt. Çubuk kraker aranabiliyor bazen. Bir de çubuk kraker benim gözümde muzla aynı kategoride. Yani yemesi kolay, doyurucu ve hızlı. Yani o yüzden çok efektif olduğu için çubuk krakeri seç seçerek onurlandırıyorum. Popkek limonluyu ben niye seçmişim ya? Hmm. Hmm, gong ya, gong güzel. Ço, Choco Prens, Cici Bebe. Burada burada Cici Bebe'den yanayım gibi sanki. Coco Star artık gidebilir. Coco Star'a kıyasla ben Bounty'yi daha çok seviyorum ama koymamışlar. Bounty, Bounty. Ee, Nesfit Bar niye seçmişiz? Soldaki çok rahat yendi. Oreo tabii ki aldı. Polo'dan devam etmek istiyorum. Şeker kategorisinde çok aktif değiliz çünkü. Burada da Dido al- alacak çünkü. Ee, popcorn. Ya ama popcorn da sayılır mı ya? Popcorn şey kategorisinde bence. Ne bileyim yani süt mısır da koyalım o zaman hani. Pringles mı Cheetos peynir? Ya Pringles genel mi ama orijinalini mi diyoruz biz? Düzünü mü diyoruz? Yani bu, bu eşleşmede zaten kazanacak da ileride zorlanacağım. Finger'den devam. Sağdaki Pringles en iyi iki Pringles'tan biri. Öteki de turuncu olan zaten. Ee, Burçak Combo. Burçak. Burçak çok severim. Özellikle bu şeyini. Bu modelini. Balık kraker.
Antep fıstıklı damak niye yok mesela? Damak niye konmamış? Çok çok Ülker odaklı bir liste, beğenmedim. Tadım kuru üzümden devam ediyoruz. Fındık, kaşık, kaşık abartılıyor. Acı baharatlı kreks. Kraks, kreks. Tofi. Evet, burada ben toficiyim. Tofi benim en sevdiğim bayram şekeri itemlerinden birisi. Çünkü çok rahat yen, yemesi, bir ağırlığı yok. Ferah bir şey. Pringles orijinalden devam. Eticin Lay's klasik. Ha. Eticin. Küçük olduğunu varsayıyorum. Büyük versiyonu çok sevmem ama Lay's yoğurt mevsim yeşillikli, Doritos Taco Oreo ne kadar sevsem de. Pötiber'den devam ediyoruz burada. Sona doğru yaklaşırken Ülker çikolatalı gofret. Haribo. Keşke Haribo'nun da farklı çeşitlerini koysaymış. Biraz eksik bir liste. O kadar gereksiz dankek koyacağını biraz Haribo çeşidi, Pringles çeşidi koysaymış. Çaf. Cici Bebe ya. Çerez de çok severim ama Cheetos Shots devam etsin. Cheetos Shots gerilerden gelen bir atak. Crax acı baharat. Dido'nun buraya kadar gelmiş olması biraz şüpheli. Yani çok üzücü ama çubuk kraker diyeceğim. Coco Pops kaybetmek istemezdim. Tofi'den devam ediyorum. Tofi bu kadar sevdiğim bir şeymiş. Burada Nero'yu artık Polo'yu saldık. Popcorn'dan devam. Ekşi, kremalı, soğanlı ve burçak. Evet, geldik son on altı. Şimdi ha burası burada burada bir tık düşünmem lazım benim. Bir, bir boynumu falan bir şeyler yaptım. Hmm. Kimseye söylemeyin. Yaşanmadı o, o seçim yaşanmadı. Bir şey diyeceğim. Cheetos Shots. Daha özel bir şey. Daha unique bir şey çünkü. Çünkü mısır çok yani çok default bir şey, bilmiyorum. Ya mesela aynı mantıkla Pötiber de çok default bir şey. Crax acı baharatlı da yani yok ya, Pötiber. Pötiber güzel. Ben artık Pötiber diyeceğim bunu. Tofi cici bebe artık tofi yeter. Buraya kadar geldiğin. Düz Pringles mı çikolatalı gofret? Düz Pringles çünkü üçüncü. dördüncü sırada ben de Pringles listesinde.
Zaten sour cream'li Pringles var. Bir de bu olmasın diye Haribo oluyorum. Stratejik bir seçim. Ama onu da mı seçmeyeceğim acaba? Çünkü burçak yani şu burçağı çok severim. Ama başka cips kalmayacak listede. Kal Neyse ya. Bu kadar stratejik düşünen burçak çok seviyorum çünkü. Eticin Nero. Bir şey diyeceğim, Eticin. Ama yine üstünü çiziyorum. Altını çiziyorum. Her yerini çiziyorum. Küçük versiyonu böyle küçük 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 olan, silindir pakette olan, şey olan değil. Büyük olan saçma yani. Aa, elim çarptı. Neydi öteki? Haribo muydu? Haribo'ya ben neyi seçtim göremedim. Elim çarptı. Bu arada başka bir şey düşünüyordum. Neyse. Sağlık olsun. Doritos Taco. Cheetos Shots iyi geldi buraya kadar ama taco çok iyi bir şey. Cici Bebe, Ülker çikolatalı gofret. Yine Ülker çikolatalı gofret seçtik. Burada da Pötiber seçtik. Burçak mı Pötiber mi? Burçak. Çikolatalı gofret mi? Doritos Taco mu? Çok alakasız iki e, seçenek ama Doritos Taco. Ve final mi? Hmm. Yani böyle bir böyle bir eşleşme olacağını tahmin ediyordum. Ama ben yine Doritosçuyum. Yine ee, şeye boyun eğiyorum. Emperyalist güçlere boyun eğiyorum ve Doritos Taco e, birinci oldu. Böylece de videoyu kapatıyor oluyorum.